İyi akşamlar Akın Bey. Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Teşekkürler. Geç...
Ne oldu, niye bu heyecan?
Heyecan yok da geçtiğimiz günlerde sizde sanki bir heyecan vardı. Etiler'de görüntülendiniz.
Ne gibi?
Cevap vermeden arka kapıdan kaçtınız. Bir panik havası oldu acaba.
Panik havası oldu.
Evet.
Vallahi bir panik yoktur bizde. Demek ki o saatte, gecenin o vakti herhalde çok da konuşmak istemedik.
Arkadaşlarımızdan size sorular. Hı hı.
Özel bir anımızdı. Öyle biz de hayatımıza devam etmek istedik.
Özel an derken e, bir yıl dönümü müydü yoksa bir romantik bir akşam?
Yıl dönümü değil de burada İstanbul çekimlerimiz vardı. Mardin'e dönecektim.
Hı hı.
Kısıtlı zaman. Onu da kız arkadaşımla doya doya geçirmek istedim.
Peki evlilik teklifi yaptığınıza yönelik haberler var.
Vallahi öyle haberler çıktı, şimdilik yok öyle bir şey.
Hı hı. İlişki nasıl gidiyor peki?
Çok güzel gidiyor, tadını çıkarıyoruz, her şey yolunda.
Her şey yolunda. Hı hı. Peki Akın Bey, son olarak star olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Kolay gelsin. Ee, starlık ne demek? Çıkacak mıyız böyle beraber?
Yavaş. Şöyle gidene kadar sorayım size.
Evet, sor.
Star,
Nedir senin starlık tanımın ne?
ben kendim ben kendim olarak değil, halkın gözünde siz star olduğunuzu düşünüyor musunuz? Size yönelik.
Ben ee, oyunculuk yapmaya çalışan bir bireyim. Elimden geldiğince en iyi şekilde oyunculuk yapmaya çalışıyorum. İşimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum, o kadar.
Hedefleriniz peki nedir?
Valla e, hedeflerim e, böyle güzel bir proje yakaladım. Hercai gibi. Kendimi çok böyle ifade edebileceğim bir alan buldum. İnşallah bundan sonra da böyle daha da ilerleterek, daha da kendimi daha da yüksek verimle ifade ederek projelerime devam ederim. İnşallah belki böyle yurt dışına da açılabiliriz.
Geçtiğimiz aylarda da yurt dışına gittiniz galiba bir festival için.
Hedeflerim bu yönde. Ne için? Hangi festival?
Dizi, Cannes Festivali galiba Hercai.
Evet, ama oldu ya ona gidelim.
Hı hı. Yok, onun tepkileri nasıldı peki? Yani Avrupa'da size bakış açıları ne halkın?
E vallahi yani e, Hercai bayağı böyle bir yurt dışında da izleniyor. Ciddi bir kitleye ulaşmış. E bu da tabii bize gurur veriyor yani. Çok keyifliydi.
Peki bir sinema projesi falan var mı yakın zaman?
İnşallah.
Sinema projesi falan var mı yakın zamanlarda?
İnşallah çok istiyorum. Yok bir proje ama inşallah böyle içimize sinen, güzel, inandığım bir yönetmenle bir sinema filmi yapabilirim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Kolay gelsin arkadaşlar. Eyvallah.